Umudu bizde olan mazlumlar var dünyanın dört bir yanında. Arakan'da Budist zalimlerden kurtulmak için Naf Nehri'nin sularını aşmaya çalışan Petam Ali bizden haber bekliyor. Gazze'de dört çocuğu İsrail tarafından katledilen Muhammed Bakır bizden haber bekliyor. Kucağında oğlu Muhammed'i Siyonist teröre şehit veren Baba Cemal Eldurra bizden haber bekliyor. Rabia Meydanı'nda kızı Esma'yı şehit veren ve Mısır hapishanelerinde çile dolduran Muhammed Biltaci bizden haber bekliyor. Hasta annesine ekmek götürebilmek için buz üzerinde yalın ayak ekmek dağıtan kamyonun peşinden koşan minicik yavrular bizden haber bekliyor. Manevi boşluk içerisinde, modern çağın zehirleri içerisinde yitip giden gençlerimiz bizden haber bekliyor. Ey Anadolu'nun yiğit evlatları, ey milli görüşün genç mücahitleri, milli görüşün serdengeçtileri, bu kadar bekleyen varken, bu kadar mazlum, bu kadar garip, bu kadar ezilen varken durmak yakışmaz bizlere. Bu kadar mazlum varken oturmak, sadece seyretmek, zulmetmektir kendimize. Bir kez daha umut ateşini yakmamız, bir kez daha milli görüşün şanlı sancağını dalgalandırmamız, bir kez daha kıyama kalkıp hep birlikte kutlu sefere çıkmamız gerekir. Selahaddin Eyyubi'nin nesli olduğunu göstermemiz, aynen Selahaddin Eyyubi gibi Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturmamız gerekir. Sultan Fatih'in torunları olduğumuzu ispat etmemiz, Sultan Fatih'in yolundan yürüyüp çağımızın gönül fetihlerini gerçekleştirmemiz gerekir. Sultan Abdülhamit Han'ın torunları olduğumuzu düşünerek aynen onun gibi insanlık ve İslam düşmanı Siyonizme haddini bildirmemiz gerek.